Burun ameliyatı sonrası şekil değişikliği veya burun ucunda düşme olabilir. Bunlar temelde hangi durumlarda olur diye bakarsak iki temel durumda olur. Birincisi en sık gördüğümüz ameliyat kaynaklı problemlerdir. Ameliyatta burnun daha önceki problemine göre veya kullanılan tekniğe göre zaman içerisinde düşme olabilir. İkincisi de hastaların burnunu koruyamaması, yanlış masaj uygulamaları veya herhangi bir yere çarpma e, durumlarında olabilir. Bir üçüncü durum daha eklenebilir. O da şudur. Ne doktor kaynaklı ne hasta kaynaklı bazen gelişen enfeksiyonlar ve iyileşme süreçlerinden de burun ucunda düşme ve şekil bozukluğu olabilir. Estetik sonrası nefes almada sorun belki iki temel durumda olabilir. Birincisi, öncesinde hiçbir nefes alma sorunu olmayan hastalar burun ameliyatı olduğunda, burun estetiği ameliyatı olduğunda biz burunu şekillendirmek için kemikleri kırdığımız için burun tünel yapısının biraz daralmasına sebep olabilir. Burun tünel yapısı kemikler kırıldığında biraz daha daraldığı için daha öncesinde nefes alma sorunu hiç olmayan hastalar nefes alma sorunu yaşayabilir. Diğer bir durum da daha önce nefes alma sorunu var, ameliyatını yaptık, her şey çok güzel geçti. Bazı hastalarda alt burun etlerinin kemiksi yapısının daha büyük olmasından kaynaklı her ne kadar tünel çok küçülmemiş olsa, bazen büyümüş de olsa etler relatif göreceli olarak büyük kaldığında alerjik durumlar ortaya çıkabiliyor. Yaklaşık yüzde on hastada bunu görebiliyoruz. Böyle durumlarda ameliyat sonrası burun eti şişmesi ve alerjik durumlar başlayabilir. Bu durumlar olduğu zaman nazal steroidli tedavilere başlıyoruz. Ee, çoğu zaman da cevap alıyoruz. Burun tıkanıklığı geçiyor. Ameliyat sonrası süreç temelde erken dönemde ilk bir haftada konuşmak lazım. Ameliyat sonrası ilk bir haftada ikinci, üçüncü güne kadar şişlik ve ödem artar. İkinci, üçüncü günden sonra şişlik ve ödem giderek e, azalır ve birinci haftaya geldiğinde biz alçı tamponu almaya başladığımızda e, hastaların gözlerinin etrafında kabaca morluk ve şişlik kalmamış olur. Bir de orta dönem vardır. Birinci haftadan yaklaşık üçüncü aya kadar. Birinci haftadan üçüncü aya kadar da o dönemde kaba şiş dönem olarak adlandırdığımız ilk bir ayının daha şiş, üçüncü aya doğru şişliğin daha da azaldığı dönem. Bu kısımda üçüncü ayda bittikten sonra üçüncü ay ile birinci yılda da burun oturma süreci vardır. Üçüncü ay ile birinci yıl arasında o ödem ve şişlik açısından çok anlamlı büyük bir fark olmamaktadır. Burnun son halini görmek ise ortalama ciltli hastalarda bir yıldayken kalın ciltli hastalarda bu süreç iki veya üç yıla uzayabilir. Burun estetiği temelde bu soruya yapılma sebebine iki amaçla bakmak lazım. Birincisi nefes alma sorunu olan hastalar, ikincisi şekil bozukluğu olan hastalar. Nefes alma sorunu olan hastalar her zaman bu ameliyata adaydır. Eğer işin içerisinde bu ameliyatı engelleyecek anestezi veya yara iyileşmesi gibi kronik hastalıklar yoksa. Kimler burun estetiği ameliyatı olamaz? Burun estetiği ameliyatına engel olan hastalıklar vardır. Bunlar romatizmal veya granülomatöz dediğimiz hastalıklar. Bunlar yara iyileşmesini bozduğu için bu hastalara özellikle bu ameliyatı önermiyoruz. Belli yaşın altında da hastalar yine bu şekilde ameliyatını olamaz veya belli yaşın üstünde de iyileşme metabolizma yavaşladığı için belli yaşın üstünde de bu ameliyatı önermiyoruz. Burun ucu kalkık olsun veya doğal olsun e, isteği olan hastalarda öncelikle ney kalkık ney doğal ona karar vermek lazım. Bir hastanın kalkık dediğine diğeri doğal diyebiliyor, birinin doğal dediğine diğeri kalkık diyebiliyor. Kabaca yüzle uyumlu, yüzün oranlarıyla orantılı, kontrast yaratmayan, uyumlu olan her buruna doğal burun diyoruz. Bu sınırları bir miktar zorlayan, yüzün uyumundan kontrast yaratan, tabiri caizse ameliyat olduğu bariz belli olan burunlara da kalkık diyoruz. E, hastalar istediği sürece e, bir burun kabaca sonsuza dek kaldırılabilir. E, yine hastalar istediği sürece de bir burun olabildiğince doğal yapılabilir. Herkese sağlıklı günler dilerim.